Hepinize merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Yetball 4 oynuyorum ama bu öyle değil. Şöyle bakın. Yetball 4'ün bütün bosslarıyla savaşacağım daha bizim. Bunu sıkma yayın nerede? Şimdi ilk en baştan başlayalım. Yeşil tepelerden. Hemen 15. bölüm. Pat. Vay yapalım. Ye bum bum bum. Red Ball 4'ü ikinci bitirişim bu. Abicim unuttum ama ne yapayım ben ya. Gel. Normalde ben bu oyunu prosuyum oğlum. Allah. Allah adamın aklını alayım ey. Kafamı düşer değil mi şimdi o? Sürekli kafama düşecek diye korkuyorum. <laughs> Oha. Çarpmadım. Oğlum,
Ben balkona çıkıyorum.
ben de videodayım. Bay bay.
Ay.
Geçen size bay demedim. Şimdi burada bekleyelim. Geç ama o mayaların boss'un oğlum öyle lan. Bir zorlandım orada. Bir sinirlendim görseniz. Diğer telefonla yüklüydü onda oyunu ilk bitirmiştim. Orada yine yüklüymüş sözü bitirişim olacak. Gel gel normal git ya sen karşı. Sen de böyle böyle pat. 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 Bak hareket etmeyeceğim diyecektim. Yok edeyim. Birinci boss'umuz tamam. Zaten bunu tamamlayamayan ne diyeyim yani. Abi geçmiyor. Hadi geç çabuk çabuk çabuk. Hemen ortadan gidelim. Bu video bir uzun oluyor. 12 dakika oldu inşallah. En fazla.
Ben bir kez bug yapmıştım. Boss'un arkasında saklanmıştım. Testeye giriyor sonra. Aa, Allah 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 Allah. Ay ne yapayım ben? Senin mi bozdun lan? Oğlum niye vuruyorsunuz ama ya? Abi şu an elim ısınmadı ya. Pat. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. <laughs> Gel oğlum ne la? Lan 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 lan. Lan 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 lan. Sese gel izleyenler bile nın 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 nın. Pa Allah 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 Allah. Kafamı düşecekti. Oğlum son anda kurtuldum lan. Dedim ki kafama düşecekti. Sonra da pat. Aa, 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 aa. Gel bakayım aslanım şimdi nice. Sürekli gençler ben bu oyunu oynarken suya girmişti ikinci oyunu bitirişimde. Su baktan boss'un arkasına giymişti. Yatıyor demiştim. Sinirim bozulmuştu. Yatıyor bu arada şey yani en baştan başlamak bilmeyenler için. Pat. Of! Son anda kurtuldum. Oynadığım kadar en hızlı oynadığım oyun, en hızlı oynadığımı oynuyorum. Gençler ben bunu ezberleyememiştim. Sese gel izleyip ezberledim. Bunu abi unuttum neyse. Videodayım.
Ha, pat Allah. Fya. Ha, ay ortaydı. İşeyi. Burası. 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 Evet, nice. Yeah. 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 Üçü de kazandık. 4 kolay. 4 oda zarlar. Siyasım 8 olduğu için öyle ayarladığımda öyle oluyor. Su gitsin, hemen geliyorum. Gençler şimdi 68'ini yapıyoruz, yani ay savaşınınkini yapıyoruz. Bu ay savaşı benim sinirimi iyice bozdu. Su aşağıya in falan vardı ya. Aşağısı, yukarısı. İyice orası benim sinirimi bozdu. Sinirden kafayı yiyecektim ya. Bak şimdi. Burası böyle diye bak şimdi. İyi izleyin. Bakın hemen gitti. İşte en sıkıntılı olan yer burası. Ama ben burada kasmayı öğrendim. Şimdi iyi izleyin. Kasmayı öğrendim dedim ya. Öleceğim, iyi izleyin şimdi. Ölmedim lan. Tıs. Lol. Lol. Som ağzıma attım. Ciddi söylüyorum, som ağzıma attım. Ciddi söylüyorum, burası çok sıkıntılı. Burayı yaparken sinirim bozuluyor. Su reklamı izleyeyim, hemen geliyorum. Mesela gidip olabildiğim kadar hızlı olacağım.
Aa, ki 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 ki. Şimdi sen bana vurdun ya, hayatının en büyük, en kötü şeyini yaptın. En büyük kötü şeyine bak şimdi. Dın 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 dın. Bu video inşallah mesela 13 dakika olursa sıkıntı olmaz da 15 dakika falan olursa videonun bazı yerlerini keseceğim. Şimdi canımız full oldu ya. Başının belası geliyor. Aslanıyım. Yukarıdan en fazla yukarıdan kasabildiğiniz kadar kasın da basın belaya girmedi karşım bir basın belaya. Git. Şimdi böyle kasıyorsunuz. Sadece kasacaksınız. Az öncekinden daha iyi maksız da. Sadece kasacaksınız. Aşağı indi ya da yukarı indiği anda pat. Pat vuracaksınız. Ve hemen burası da bitsin. Reklamı reklam diyorum, ben geliyorum. Gençler şimdi en zor boss'a geldik. Diyorsa gel la. Diyorsa gel lan. Yemedim, korktum lan. Ha. Abi de sulun boyuna bak. Benden 100 yaş büyük lan. Lan! La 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 la. Öleyim mi şöyle diyek? Yoksa olmaz. Nice. Nice man. Pat. Tuttu, tamam, nice. Nice man. Allah. Oğlum korktum lan. Ya. Nice man. Nice anne lan. Gençler buraya keseceğim ben hemen. Gençler en zor kısma başladık moruk.
Allah'tan burası kısa bitiyor. Of gençler, ben buraya hemen aynı yere gelip geliyorum. Gençler, aynı yere geldim. Gördüğünüz gibi bir hakkımı azalttım. Neden dersiniz? Çünkü şeydi bir canım kalmıştı ve kazandık. Gençler, bugünkü videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kalp atsan bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye bye.